Öncelikle başkanım, çok farklı bir süreçteyiz. Fethiye bunu hak ediyor mu, hak etmiyor mu soruları vardı ve bir haftadan beri gündem devam ediyor.
Hı hı.
Şu anda asıl olayın ilk başladığı güne ve yere geldik.
Evet. Ee, bildiğiniz gibi maalesef bir haftadır Fethiye'yi kokular aldı yürüdü. Sadece kokular değil, pislikler derelerde yüzüyor. Evet, bahsettiğiniz gibi Murt Deresi'nde, Çalış'a bağlantı noktasında, köprünün üzerindeyiz şu anda. Büyükşehir Belediyesi çalıştığını e, görüyoruz fakat bir haftadır bir çözüm üretemediler. E, az ilerimizde biliyorsunuz bir terfi istasyonu var. Muhtemelen burada bir arıza var. Ya yukarıdaki tesiste e, kapasite yetmedi, alamadılar ya bir tıkanık var. Ne olduğunu da bilmiyoruz. Vatandaşlara bir açıklama da yok maalesef. Biz ayın ikisinde ben geldim, bizzat burada çekim yaptım kanal üzerinde. E, pisliklerin yüzdüğünü net bir şekilde gördüm ve çamur akıyor. Sadece e, pislikler değil, çamur haline dönüşmüş bütün foseptikteki bütün e, atıklar maalesef denize doğrudan gidiyor. Hiç dolaylı yoldan değil, doğrudan gidiyor. Ve bunun yakını biliyorsunuz Çalış plajımız, e, devamı Körfez'in kirliliğiyle zaten mücadele ediyoruz. Bizim yıllardır temizlenmesi konusunda çalışmamız var. Fakat arıtma tesisini yapmadan, bu tür çözümleri üretmeden Körfez temizlemenin de bir mantığının olmadığını bugün görmüş oluyorsunuz. E, Büyükşehir Belediyesi MUSKİ maalesef sınıfta kaldı. Rezil olduk. Ben turizm sezonunun başlangıcında, bayram arifesinde, şimdi henüz daha oteller dolmadı. Misafir sayımızda e, tam kapasiteye ulaşmadık. Ama oldu ki önümüzdeki hafta tam kapasiteye ulaştığımız zaman Fethiye'nin halini varın siz düşünün. Kanaldaki pislikleri görüyorsunuz ama burada patlıyor. Bir hafta sonrası gidiyor. Hastane orada, kaymakamlık konutunu orada patlama yapıyor. Dün akşam itibariyle bütün denizciler, tekneciler beni arıyorlar. Ee, belediyenin arka tarafında denizde yüzen bütün pisliklerin görüntülerini çekmişler. Arkadaşlarımız hassasiyet gösteriyorlar. Biz de hassasiyet gösteriyoruz. Büyükşehir'den beklentimiz, MUSKİ'den beklentimiz bu işi bir an önce çözün. Çözemiyorsanız, desteğe ihtiyacınız varsa biz destek olalım. Bir açıklamanızı bu yönde yapın. Vatandaşı bilgilendirin. Su kesintisiyle ilgili günde yirmi tane mesaj atıyorsunuz ama bu pislik konusunda yapmıyorsunuz bir açıklama. Bu konuda sorumluluğa davet ediyorum. Hem Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün'ü, hem MUSKİ Genel Müdürü'nü, hem diğer yetkilileri sorumluluğa davet ediyorum. Bunun altına nasıl kalkılacaklar merak ediyorum doğrusu.
Başkanım, bir soru da e, soracağım sizlere.
Buyurun.
Çünkü iki yıl önce yapılan A L G patlamasını biliyorsunuz. E, tarımcıların, e, zirai ilaçların zarar verdiği söylenilmişti ama e, demek ki bu dereler e, şu an artık gözler önüne serildi.
Evet. Şimdi biliyorsunuz ben daha önceki televizyon programlarında bunu anlattım. Bu e, arıtma tesisiyle ilgili bundan beş altı yıl önce biz komisyon kurduk belediye meclisinde. Komisyonda arkadaşlarımızla bizzat bu derelere girip hepsini yerinde inceledik, gördük.
Bizim arıtma tesisimizin kapasitesi yirmi üç bin altı yüz elli ton günlük. Sizin şehirden gelen atık su miktarı bundan fazla olabilir. Bunu yetkililer görüyor. Alg patlamasında dediler ki tarım ilaçları şudur budur. Bunu üniversitelerin raporları vardı biliyorsunuz. Ankara'dan gelen akademisyenlerin de açıklamaları olmuştu. Ee, bu konuda somut bir şey elde edemediler. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın yaptığı araştırmalarda da tarımla ilgili bir kirlenme olmadığı gözüktü. Bizim e, tespitlerimiz de bu yöndedir. Araştırmamız bu yöndedir. Yetkililerin araştırması bu yöndedir. Tarımı suçlamanın bir anlamı yok. Biliyorsunuz artık tarımda vahşi sulama yok. E, damlama sulama sistemleri kullanılıyor. Dolayısıyla büyük bir su e, taşması ve derelere gitmesi söz konusu değil. Yazın gidin bu derenin daha yukarısında su bile yok derelerde. Dolayısıyla böyle bir kirlenme söz konusu değil. Alg patlamasının en büyük sebebi de biliyorsunuz azotla ilgili. Yani bu arıtma tesisinden, geçen yılda bazı arkadaşlarımız arıtma tesisinden dışarı çıkan boru hattındaki pis suların çıkışlarını görüntülediler. Bende de bu duruyor. İki yıl önce böyleydi. Maalesef bugün de böyle. E, korkarım ki e, bayramda daha kötü duruma düşeceğiz. İnşallah iki bin yirmi üç yılına, yüzüncü yıla böyle girmeyiz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.